Selamünaleyküm arkadaşlar. Bilemeye bıçaklar geldi. İçinde de e, <clears throat> Solingen Eikaso bir tane normal bıçak, bir tane de sıyırma bıçak var. Şimdi şöyle Solingen Eikaso. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, Solingen diye bir marka yok. Herkes işte soruyor Facebook'ta, işte bazen resimler atıyorlar. Bu Solingen orijinal mi? Bu Solingen orijinal mi diye. Arkadaşlar Solingen Almanya'da bir şehir. Yani Bursa gibi, Trabzon gibi, işte Sivas gibi, Denizli gibi. Orada da bıçak üreticileri var. Ee, nasıl bizim burada fason bıçaklar varsa işte sürmene bıçakları, Sivas bıçakları, Bursa bıçakları, hiçbir üretici firma adı, usta adı üstünde yazmadan ne olduğu belli olmayan merdiven altı bıçaklar. Üzerinde sadece Solingen Germany yazan bıçaklar da aynı o şekilde fason burada üretiliyorlar. Yani e, işte orijinal mi falan diye üstünde sadece Solingen yazıyorsa arkadaşlar emin olun çakmadır yani. Şimdi şöyle bir bıçağı inceleyelim. on beş santimlik bir bıçak. Hatta şöyle metreyi alayım. Metreyi bir alalım. on dört burası geliyor. on beş santimlik bıçak. Namlu on beş santim. Şuradan şurası. Diğeri on iki falandır sanırım. on iki, on üç. on iki de bu arkadaşlar. Sırt kalınlıklarına bakalım. iki, iki buçuk, iki yetmiş beş gibi arkadaşlar. Şu an kumpas yanımda yok ama iki yetmiş beş duruyor. Ee, bıçak güzel, fena değil. iki buçuk santim genişliği var. Bu herhalde sanırım böyle genel hizmet bıçağı. Yani siz ne amaçla kullanırsanız kullanın ama e, yani ne işinize yararsa odur. Sanırım bir bileme geçmişi var. İnceden bir şeyler yapılmaya çalışılmış.
Kullanılmış mı bu? Kullanılmışa benziyor biraz, bilmiyorum. Buna, buna dokunmamışlar mı? Neyse, konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar, hiçbir Solingen'in ben sapını beğenmiyorum. Bunu açık ve net söyleyeyim. Beğenenler olabilir. Ergonomi anlamında benim çok hoşuma gitmiyor. Şuradaki el koyma yeri çok geride kalıyor. Çok geride kalıyor. Biraz daha böyle bıçağı buralardan tutmak ister, ister, isteriz yani. Ama bu çok geride kalıyor. Ee, biraz şurasını bence ya da bizim alışık olduğumuz stilde değil yani, öyle söyleyelim. Belki e, bu yapıldığı yerde seviliyor olabilir. Ama ne bileyim yani çok kullanışlı, ele çok güzel gelen ergonomik bir yapısı yok. Bıçağın işçiliği güzel. Gayet güzel. Şöyle hafif e, şey yapmışlar. Güzel. Profil güzel, oldukça güzel bir bıçak. Taşlaması, inceltmesi on numara, gayet yerinde. Gayet güzel bir işçilik var arkadaşlar. Şimdi bir bilemesini yapalım. Bakalım sert midir, yumuşak mıdır? Çayımızdan da bir yudum içelim. Şöyle aslında bir masata da bir dokundurmak istiyorum. Güzel. Bir tık böyle sanki elli beş harecelerde gibi. Şimdi arkadaşlar bilemesine başlayalım. Şimdi bilemesine başlayalım. Arkadaşlar bileme yaparken her zaman söylüyorum. Şu taşa olan yüksekliğinizi iyi ayarlayın. Ben burada çok memnunum. Ee, şu şekilde çok bana uygun bir yükseklik. Taşı mesela kendime böyle tam paralel koymuyorum. Tam dik de koymuyorum. Şöyle hafif çapraz koyuyorum. Bu da benim için çok konforlu oluyor. Ve taşın her tarafını kullanabiliyorum.
Şöyle mesela e, burada dibine gireme, giremiyoruz mesela düz tuttuğumuz zaman ama şöyle yapınca bir miktar daha kurtarmış oluyoruz. Hem de şöyle taşı boylu boyuna kullanıyoruz. Şef bıçaklarını mesela böyle düz koyup da yapıyorlar ama bizim bıçakların ucu kavisli olduğu için şöyle kaldırmak gerekiyor. E, çok uygun olmuyor. Yani bunlar küçük detaylar ama bileme konforunu arttıran şeyler. Şimdi başlayalım bir bilemesine. Evet, dediğim gibi elli beş H R C'lerde bir yerde çelik. Yani yumuşak da diyemeyiz, sert de diyemeyiz. Ettik kadar sert değil. Victorinox gibi de değil. Tam arasında bir yerde arkadaşlar. Evet, bu tarafa hemen hemen açtık diyebiliriz. Biraz da buradan müdahale edelim. Bir kontrol edelim. Evet. Gayet güzel bir ağız açılmış durumda. Dediğim gibi şu dibe müdahale edemiyoruz. Arkadaşlar şurada bir yarım santimlik yer kalıyor. <clears throat> Şu bıçakların şöyle çapraz oval sapları ben hiç sevmiyorum. Düz olması gerekiyor ki komple bıçağın e, bütün her yerini güzel bilemek gerekiyor. Ama bunlar da maalesef böyle kavisli çapraz gelen saplarda biraz bu sıkıntılı oluyor.
Evet arkadaşlar, iki bin kuma geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bileme işimiz bitti. Ee, şimdi deri masat yapacağız. Deri masat yapacağız. Bakın şu an kesmiyor. Bakın tırnak tutuyor. Tamam mı? Yani bakın. Kaymıyor, görüyor musunuz? Şöyle tutmuyorum bıçağı. Ama böyle deri kesmiyor. Şimdi burada deri masatın farkını göreceğiz. <clears throat> Ee, şu an bunun üstünde kromoksit pasta var, macun. Önce bununla bir bileme açımıza uygun olarak deri masata çekiyoruz. Evet, bilememiz sona erdi. Şöyle bıçağın ağzını size göstereyim. Şu an arkadan güneş ışığı vurduğu için çok böyle net gösteremiyorum. Ama ayna parlak olduğunu görebilirsiniz. Evet, şimdi deri keselim bakalım. Bak bastırmıyorum ha.
Ne yaptı? Deri masat, macun, ağzındaki çapakları aldı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz, kıl da kesiyor. Şöyle biraz bakayım da seveyim kendisini. Ya arkadaşlar, e, sapı o kadar kötü ki bilerken bile elimi ağrıttı ya. Bilerken bile elimi ağrıttı. Arkadaşlar her bıçak böyle çok parlamayabiliyor. Ee, çeliğinden olabiliyor. Ee, o an fazla altı bin kumda çok uğraşmamış olabiliyorsunuz veya işte e, derim, derideki macununuz biraz eskimiş olabiliyor. O çok fark ediyor parlatmada. Ee, bunlar olunca biraz parlak anlamında, keskinlik değil, yani kullanım alakalı değil. Görsel olarak e, biraz daha az parlayabiliyor. Bir de şu var. İşte ustam benim bıçağın şurası geniş olsun. Kardeşim bu bıçakla alakalı bir şey veya bilemeyle alakalı bir şey değil. Biz bunu yirmi derece civarında bir açıda bileme yaparız. Çeliğin kalınlığına göre burada bir ağız belirgin olur. Burası çok ince ise neredeyse ağız gözükmez olur ki bizim tavsiye ettiğimiz model de odur. Ağzı çok gözükmesin. Bazı bıçaklar vardır. Eftikler mesela veya makinede çok şey bilenmiş, kalınlaşmış. Onlar da böyle kocaman ağız çıkar. Burada böyle üç dört milim bir ağız çıkar. Bunlar çok istediğimiz şeyler değil ama görsel olarak insanların hoşuna gidiyor veya daha iyi olduğunu sanıyor. Değil. Ne kadar ince bir bileme ağzı gözükürse o kadar daha bıçak performansla çalışacaktır arkadaşlar. Ulan harbiden süper oldu ya. Makine misin oğlum? Nasıl bir el ayarın var senin? Gözünü seveyim. Şunu bir elinize alıp da baksanız ya. Nasıl göster gösteremeyiz ki onu. Şuradan bir bakıyorsun ok gibi.
Evet arkadaşlar, Eikaso e, dediğim gibi bir tık sert. Böyle F D ile Victorinox arasında bir sertliği var. Çelik güzel, işçiliği güzel. Sapı benim beş, ben beğenmedim. Sapını hiç beğenmedim. E, kullanılır mı? Kullanılır. Fiyat, fiyatını bilmiyorum. O yüzden fiyat performans değerlendirmesi yapamayacağım. E, güzel bıçak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.